Merhabalar arkadaşlar. Bugün Hazar Gölü'nden size canlı yayın yapacağım. Arkadaşlar, Hazar Gölü'nü göstererek size suyun özelliklerini anlatacağım. Bakın arkadaşlar, su tabi çözücü özelliği vardır. Su fotosentezde kullanılır. Fotosentezde bir hidrojen kaynağı, elektron kaynağı ve oksijen kaynağıdır. Yine boşaltımda metabolik atıkların dışarı atılmasında ve seyreltilmesinde su kullanılır. Bakın arkadaşlar, su canlılar için bir yaşam kaynağıdır. Enzimlerin çalışması için %15 su gereklidir. Bunu da unutmayacağız. Yine hidrolizde arkadaşlar su gereklidir ki mesela proteinler amino asitlere su yardımıyla parçalanır. <clears throat> Suyun bir de özelliği adezyon kohezyon özelliği vardır arkadaşlar. Kohezyon su moleküllerinin birbirine bağlanmasıdır. Adezyon ise su moleküllerinin farklı bir moleküle veya başka bir yüzeye yapışmasıdır. Suyun yüzey gerilimi özelliği de vardır. Yüzey gerilimi ne demek arkadaşlar? Şimdi su, bakın burada da görüyorsunuz. Su molekülleri böyle gölün yüzeyinde hidrojen bağlarıyla birbirine bağlanır, bir gerilim oluşturur. Buna yüzey gerilimi denir. Bunun sayesinde mesela arkadaşlar böcekler su yüzeyinde rahatça yürüyebilir. Arkadaşlar mesela taşı attığımızda taş ne yapabilir? Sekebilir. Bu özellik yüzey gerilimin özelliğidir. Daha birçok özelliğini de söyleyebiliriz. İyi günler diliyorum.